Elazığ'da Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne bağlı Keban Su Ürünleri Üretim Tesisinde alabalık sağımı döneminde elde edilen yaklaşık 3 milyon yumurtadan üretilmesi hedeflenen 2 milyon civarında yavru alabalık ekonomiye kazandırılacak. Keban Su Ürünleri Üretim Tesisinde bu yıl verimli geçen alabalık sağımı döneminde 1400 anaç alabalıktan yaklaşık 3 milyon civarında yumurta elde edildi. Yumurtalar kuluçka dolaplarındaki tavalarda 10 santigrat derecede bekletilerek 31 günün sonunda balık larvalarının çıkması sağlanıyor. Daha sonra besleme havuzlarına alınan larvalardan olası kayıpların ardından 2 milyon civarında yavru alabalık üretilmesi hedefleniyor. Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Kılıç, AA muhabirine Elazığ'ın başta Keban Baraj Gölü ve Hazar Gölü olmak üzere mevcut su kaynakları ile su ürünleri üretimi açısından önemli bir potansiyele sahip olduğunu belirtti. Keban'daki üretim tesislerinin yavru alabalık, pullu sazan, ot sazanı ve yayın balığı üretimiyle balıkçılık sektörüne önemli katkı sunduğunu ifade eden Kılıç, Elazığ iç sularda alabalık üretiminde birinci sırada, yavru balık üretiminde de öne çıkması için 2024'te su ürünleri planlamasını bu yönde gerçekleştireceğiz. Amacımız hem işletmemizin ihtiyaç duyduğu yavru bireyleri oluşturmak hem de üreticilerimizin ihtiyaç duyduğu yavru balıkları buradan elde edip tedarik işlemini sağlamak, dedi. Kılıç, burada beslenme periyoduna bağlı olarak elde edilen bireylerin hastalıklara karşı direncinin yüksek, et kalitesinin de ileri düzeyde olduğunu anlatarak, tesiste alabalığın yanı sıra ürettikleri yavru sazan ve yayın balığını da balık avcılığının sürdürülebilirliği için Elazığ'ın yanı sıra farklı bölgelerdeki baraj ve göletlere bıraktıklarını aktardı. Geçen yıl üretilen 1 milyon civarındaki yavru alabalığın ekonomiye kazandırıldığını vurgulayan Kılıç şunları kaydetti. Bu yıl %100'lük artışla yıl sonu itibarıyla 2 milyon civarında yavru alabalık üretmeyi hedefliyoruz. Bu sayede ilimiz döviz girdisi bakımından da çok önemli bir kazanım elde etmiş olacak. 2022'deki 60 milyon dolarlık su ürünleri ihracatımız inşallah 2023'te daha yüksek miktarlarda gerçekleşmiş olacak. Bu dileklerle 2024'te alabalık sağımının bol ve bereketli geçmesini ümit ediyorum. Elde ettiğimiz yavruları da iç piyasada balıkçılarımızın istifadesine sunacağız, dedi. Kılıç çok verimli bir alabalık sağımı sezonu geçirdiklerini, 1400 anaç balık sağımından 3 milyon civarında yumurta elde ettiklerini belirterek, Türkiye 100 yılında üreticinin ve üretimin yanında olarak daha bol ve bereketli kazanç elde etmek için çalışmaya devam edeceklerini ifade etti. Balık sağımı bir mühendislik işi.
Diyen Kılıç, burada önemli olanın anaç stokunu iyi yönetmek ve bu stoku iyi bir şekilde beslemek ve gelecek bireylerin bu damızlık stoktaki mevcut balıklar üzerinden alınacağını bilmek olduğunu aktardı.
Bakımından da çok önemli bir kazanım elde etmiş olacak. 2022 yılındaki 60 milyon dolarlık su ürünleri ihracatı inşallah 2023 yılında daha yüksek miktarda gerçekleşmiş olacak. Ben bu dileklerle inşallah 2024 yılında arkadaşlarımızın gerçekleştirmiş olduğu alabalık sağımının bol ve bereketli geçmesini ümit ediyorum. İnşallah bu yumurtalardan çok az bir zayiatla yavru ve yavru elde edeceğiz. Elde ettiğimiz yavrularımızı da iç piyasada bizim balıkçılarımızın istifadesine sunacağız.